Kur'an'a göre evlilik toplumun temelidir ve Allah'ın varlığının bir delilidir. Bu kurumun felsefesi en veciz şekilde Rum suresi 21. ayette özetlenir. Ayete göre Allah evliliği üç temel üzerine kurmuştur. Eşlerin birbirinde bulduğu huzur, seken, aralarındaki aktif sevgi, meveddet ve zor zamanlarda ortaya çıkan derin merhamet, rahmet. Aile saadeti sadece bu duygularla değil, aynı zamanda Kur'ani ilkelerle korunur. Bunlar, eşlerin birbirine iyi davranması, Nisa 4:19, önemli kararları danışarak şura alması, karşılıklı adalet ve sorumluluk bilinci ve zorluklara karşı sabır ile affediciliktir. Kur'an, bu huzuru Allah'tan istemek için dualar da öğretir. En kapsamlısı Furkan Suresi 74. ayettir. Rabbena heblena min ezvacina ve zürriyatina kurrate ayunin vec'alna lil muttakine imama. Rabbimiz, bize eşlerimizden ve nesillerimizden göz aydınlığı olacak kimseler ihsan eyle ve bizi takva sahiplerine önder kıl. Bu dua ile Allah'tan sadece iyi bir eş ve nesil değil, varlıklarıyla göz aydınlığı olacak, huzur verecek bir aile ve toplumda örnek olma vizyonu istenir. Ayrıca Hz. Zekeriya'nın tertemiz bir nesil, Ali İmran 3:38 ve Hz. İbrahim'in ailesinin namazı dosdoğru kılması, İbrahim 14:40 için yaptığı dualarda rehberdir. Uzmanlar bu duaların yanı sıra fiili duanın yani huzur için bizzat çaba göstermenin önemini vurgular. Kur'an'ın rehberliğinde sevgi, saygı ve dua ile kurulan yuva hem dünya hem de ahiret saadetinin kaynağıdır.